İyi akşamlar. Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum. Ve size güzel bir çay kollektifi daha atıyorum arkadaşlar. Ama çok güzel bir çay kollektifi bugünkü. O kadar hoşuma gitti ki arkadaşlar. Enerjisi çok güzel. Ee, birçoğunuzun beklentisi doğrultusunda hayatınıza bazı şeyler sirayet edecek. Evet, yarım asırlık tecrübe. Yılların vermiş olduğu tecrübe ve kendini bu konuda kanıtlamış, tescillemiş, e, bilinen bir e, medyum ve bilinçaltı okuyucusundan güzel bir yorumda arkadaşlar. Beğenmediyseniz hemen beğeni tuşuna, butonuna basın ve lütfen başkalarına sirayet etmesi için güzellikleri paylaşalım sevgili arkadaşlar. Bak şimdi şuradaki kalabalık yükü görüyor musun arkadaşım? Sen bu zamana kadar sırtına yüklendiğin yükün o kadar büyük ki sevgili arkadaşım. Ve sen bunca yükün içerisinde ağaç fidan fidan şeklindeymişsin ve ağaç haline gelmişsin. Yani kendini köklendirmeye, mücadele etmeye çalışmışsın. Ama bak e, görüyor musun? Ailen de dahil olmak üzere etrafındaki insanlar o kadar çok çomak, çomak sokmuşlar ki sen hep gözyaşı ve sıkıntılar içerisinde bu zamana gelmişsin sevgili arkadaşım. Şeytan yüzü gördün mü bak burada? Ağacının gölgesinde. Yani senin gölgende nemalanan insanlar senin bacağına sarılmış. Senin gölgende e, şifa bulan insanlar seni şeytan ruhuyla seni hep kirletmeye çalışmışlar. Görüyor musun şeytan yüzü sevgili arkadaşım? Bak buna diyorum ki aile efratından bazı insanlar da dahil. Ve hep gözyaşı ya. İki günün, iki günün bir tanesi mutlaka gözyaşıyla geçmiş. Ama aferin, o kadar güçlü, o kadar sağlam karaktersin ki, karakterini o kadar güzel oturtturmuşsun ki çok şükür diyorsun. Ve artık şu anda sen sırtını öyle sağlam bir koltuğa dayamışsın ki hem madden hem maneviyattan yıkılmayacak bir konuma gelmişsin sevgili arkadaşım. Ve bunun ve kafanda bir erkek portresi var burada, görüyor musun? Ve bu erkeğin yanında da iki tane çocuk var arkadaşlar. Bak gösteriyorum. Bu erkek biraz uzun boylu, bir seksen bir yetmiş üzerinde bir erkek. Biraz etine dolgun, kumral benizli, esmere ağırlıklı bir erkek. Bak burnu kemerli ve kafasında saçı olmayan bir erkek. Bu insanla senin bir hukuki işin, yani hukukun var. Hukukun derken mahkeme anlamında demiyorum sevgili arkadaşım. Bundan bekle, bir beklentin ya da bunun senden bir beklentisi var ama e, yok, senden bunun beklentisi var ama sen bu insanı iteliyorsun. Çünkü Diyorsun ki benim zor zamanımda yanımda değildin ki şimdi gölgemden ne bekliyorsun diyorsun sevgili arkadaşım. Doğruyu da söylüyorsun. Bak burada e, burada da bir tavuk var. Senin hayatında, hayatınla ilgili ya da aile içerisinde yani e, çocukların olabilir, kendin olabilir. Bir evlilik kararı alacaksın. Ama bu evlilik kararına engel olmaya çalışan bu iki çocuklu bir erkek buna engel olmaya çalışacak. E, fakat bunu başaramayacak sevgili arkadaşım. Sen nasibin üstünde oturuyorsun canım benim. Gözün aydın. Ve sen koşar adımlarla bak, koşar adımlarla bak burada da koşuyorsun, görüyor musun? Bak elinde de bir evrak var. Bu evrakla birlikte bu boşanma olabilir, resmi bir evrak olabilir ya da istediğin bir para olabilir. Yani beklentin doğrultusunda bunu kendi hikayene göre adlandır bak. O kadar böyle eteğini saçını savura savura koşuyorsun ki koşar adımlarla yürüyorsun. Sen bu yürüyüşünle araya o kadar büyük mesafe ve kat koymuşsun ki bazı insanlar etrafında arkana bakmadan gidiyorsun. Yani ayakkabın düşse <laughs> dönüp bakmayacak kadar özgürlüğüne doğru koşuyorsun. Onu demek istiyorum sana bak. Arkana ayakkabın düşse bile dönüp bakmayacaksın. Vallahi bravo sana, helal olsun. Ama az uz, az uz bir zerzenişten, sıkıntıdan geçmemişsin. Ki bu arada bir de cenaze olayı da yaşamışsın geçmişine veya yakın gelecekte arkadaşım. Ee, sen layıkıyla her şeyi hayatında doğru olarak yapmışsın. Hem ailene, hem çevrene, hem kendine. Ve bundan dolayı da vicdanen o kadar rahatsın ki artık kim ne yapar ne yapsın umurumda değil diyorsun. Çünkü e, vicdan rahatlığın çok fazla sevgili arkadaşım. Bir de bulunduğun yerin dışında, şehir dışı diyebilirim, bir insandan bir haber bekliyorsun. Bu yurt dışı da olabilir, bulunduğun yerin dışında, şehir dışı da olabilir. Bu haber de sana sirayet edecek canım benim. Bak gözyaşların sevinç gözyaşına dönmüş. Artık var ya diyorsun ki ee, <laughs> Ay canım benim o kadar güzel gelmiş ki. O kadar diyorsun ki dünya karısı umurumda değil diyorsun. Ben o kadar dik ayakta duruyorum ki diyorsun. Yeter. Bak etrafındaki sorunları görüyor musun? Yani samimi olarak söylüyorum ya, ekmeğini sofranda ekmeğini yiyen insan senin namusuna göz dikmiş. Sofranda ekmeğini yiyen insan senin yuvanı bozmaya çalışmış. Bak burada hep belini bükmeye çalışmışlar. Bu kötülük, bu narsizlik nedir bu kadar ya? Ben anlamıyorum. Hiç anlamıyorum. Yalnız bak burada e, <coughs> bak burada gelinliği giymişsin. Bak gelinliği giymişsin.
Ve başında da bir üzüm salkımı var. Gördün mü üzüm salkımını? Nasip, yani üzüm gözyaşıdır aslında ama bu senin gözyaşın, sevinç gözyaşın, mutluluk gözyaşın. Belini bükmeye çalışanlar acaba nasıl yüzüne bakacaklar bilmiyorum. Çünkü e, elindeki bolluk, bereket maddi anlamda, yüreğindeki maneviyat, e, merhametle bu insanlar senin, senin yüzüne nasıl bakarlar bilmiyorum. Hala da bu insanlara iyilik ve merhametle bakan bir yüreğin var sevgili arkadaşım. Lütfen ya, ben senden burada, burada şunu rica ediyorum ya. Duygun mantığının önüne geçmesin. Mantığınla hareket et oldu mu? Çünkü bu insanlar gerçekten senin iyiliğini, merhametini, maddiyatını, maneviyatını hak etmiyorlar sevgili arkadaşım, canım arkadaşım. Onun için lütfen kendine eğil, kendine bak. Bak burada İ harfi var, Ü harfi var, gördün mü? L harfini gördün mü sevgili arkadaşım? Ve M harfi. Bu isimlerde olan insanlar, bak V harfi, O harfi e, ve E harfi. Bu, bu isimde olan insanlardan e, bir e, bu fallar olumlu olarak sirayet eder diyorum. Kalp, gördün mü kalbi ters gelmiş. Senin duygu olarak, düşünce olarak hayatını, hayatındaki bazı şeyleri, bak iki insan burada görüyor musun? Yani sanki böyle bir dokunup senin hayatını, yüreğini, sevgini tepetaklak getirmiş. Ve sen bu insana bir ah yapmışsın. Ah da yerini buluyor arkadaşım. Yani yapılan beddua ah da yerini buluyor. Çünkü haksız yere can yakış var. Yalnız burada seni tepetaklak getiren insan, yüreğini, gözünün yaşını tepetaklak getiren insanın başında da bir e, bir bela, bir musallat var ve bir de artı hukuki boyuttan sıkıntıları var arkadaşım. Büyük bir ihtimalle bu, bu insanın cezaevi olayı söz konusu olabilir, duyabilirsin diyorum sana. Bardağın altı o kadar temiz ki e, daha artık e, top tüfek değil, hiçbir şey seni yıkamaz. Burada ne diyorsun biliyor musun? Ben acılar, acı yaşadığım acıların e, bedelini fazlasıyla ödediğim için nasırlaştı benim yüreğim diyorsun bak. Beni kolay kolay yıkamazsınız. Artık her şeye hazırım, gardım da hazır diyorsun sevgili arkadaşım. Ee, evet, burada da çok güzel bir hediye alacaksın. Ee, arabayla gelen bir insan, yoldan bir araçla gelen insan. Bak bu insan arabayı kullanıyor, görüyor musun? Bir erkek. Ee, sen de buradasın. Saçını tepene, saçını tepene toplamışsın bak, to, topuz yapmışsın. Ve elinde de bir tane çocuk, bak görüyor musun? Elinden tutmuşsun.
Bu adama doğru gidiyorsun. Bak bu adam da araçla geliyor ve siz bir araya geleceksiniz ama bak, bak kuş nasip başında nasiple güzel şeylerle, öyle dolu dolu şeylerle geliyor. Ve bu dolu dolu şeyin arkasında bak burada da bir alyans söz konusu, bir evlilik olayı diyebilirim. Çünkü masaya oturulmuş bir nikah konusu söz konusu olabilir arkadaşlar diyorum. Evet ya, bugün çok güzel gelmiş kollektif ve enerji dolu bir fal. Lütfen aldım kabul ettim deyin, paylaşın, e, bol bol paylaşım yapın ki sirayet etsin. Alma verme dengesini sağlayın arkadaşım. Mükemmel bir kollektif bu. Hepinize sirayet etmesi adına sizleri seviyorum ve öpüyorum.